We're better off, and we can better off, better off.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar e, bizim ligden önce arkadaşlar bir hafta boyunca hazırlık maçımız vardı. Ligde oynayan e, oyuncularla ve yayıncılarla. E, ilkini aldık. Birinciliği orada aldık arkadaşlar. İkinci hazırlık maçı gününde de birinciliği aldık ve güzel de bir maç bırakıyorum sizlere. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Lige de adım adım. Hadi bakalım görüşürüz. Tamam dön dön dön. Aa, bu sefer ucu da aldılar. Hayır.
Aynen aldılar.
Tamam güzel. Daldınız birbirinize. Çok güzel. Bayılt.
Oo en sevdiğim ya.
Bayılttı. Bayılttı bayılttı bayılttı. Bas. Ama karşılıklı çok uzaktır onlar, birbirine şey yapamaz değil mi?
Nereye bakıyor?
Killeri çekemeyecekler.
Abi sakin ol, kendine gel.
Basın. Burada bir şeyler var mı ya?
Silah çıkmadı bana.
Ersin abi burada bir şey varmış.
I got supplies.
Aa, bende var ki. <laughs>
A K mermisi var mı biraz?
Var, var mı?
No.
Bende var.
Bir sürü alsana ya. Uzaktan sıkayım bunu. Uzi bıraktım oraya, uzatılmış falan da var.
yüz on tane bıraktım.
İşarete boşa gelmeyin abi, aldım ben.
Ya kardeşim, yani oradaki fight'la ilgilenmeniz gerekmiyor mu?
Ersin abi doğru.
Ben ne alaka?
Ben sağdan oynayayım mı ya?
Yunus yok, hiç girme. Hiç girme, boş ver. Beyler, e, Paradise tarafına gidelim, lootumuzu yapalım. Acil.
Abi şu evler var ya, efsane oluyor ya.
Çok çok çıkalım gidelim.
Kıyıdan gidelim.
Let's go.
Buradan geçişte bir sorun yaşar mıyım?
Neresi orası?
Şimdi
Sıkıyor da az önce, dikkat et.
Aynen bana sıktı bak. Seni bayıltmasın şimdi.
değilim abi, sorun yok. Değilmişim.
Ya abi yok.
Hangarın içine girdikten sonra bayıldım.
Basarlar mı?
Yok ya, nereye basacak? Abi F'ye basınca şey yapmıyor ya. Kitin var mı?
Var var.
Ha.
Abi ben tepedeki evleri alıyorum ya.
Tamam tamam devam et. Biz de geliyoruz. Bunlar birbiriyle uğraşacak ya. Bence var ya onlar ortadan verim alamadı. Ortadakiler göstermiyor. Dediler lan başkalarına ulaşalım.
Zaten öyle oluyor ya, aynen. Ay tepede adam var.
Ciddi misin?
Hangi tepe? Sağ tepe mi?
Dediğim tepe. Aa bu yolda mı koşacak mı?
Ay.
Çektin onu. Yunus tepeye çıksana.
Ah be ah abi.
Hangi tepeye?
<laughs> Ah abinin gibi. Beyler e, şuradan aşağı iniyordu, yerde
Bu tepe mi?
Aynen oraya doğru.
vurdu.
Ee, oradan mı geliyordu Musab?
Vurdu. Aynen oradan iniyordu abi.
Hadi lootluyorlar buraları.
Ay geldiler. Beyler arka. Bir baygın.
Nerede? Ha burada.
Sisiniz var mı bana?
Var abi atıyorum.
Ya tutun işte ya.
Yanmıyorsun.
Çok mu yakın?
Ay nasıl?
Gibi. Taşın arkasında. Aynen işaretli.
Baygın.
Ee, bir bitirdim ha.
Aç.
İki kaldı.
Açıl yok.
İki kaldı. Ben basıyorum o zaman soldan.
Allah açılır.
Smoke attılar. Aa, arkalandılar galiba.
Evin içine girdi Yunus.
Baygın aldı mı ki Oğuz'da?
Sanmam.
Bence süründü.
Olabilir.
Tamam öldü. Son adamdı. Beyler bir loot alalım ama ya. Gel eve çöksene.
Karşı çıkıyor bize.
Aha koşuyor koşuyor.
Buraya mı kaçıyor?
İşaretim de bak. Buraya doğru açılıyor. Loot'u al çık.
Abi loot'u alıp hızlı çıkmanız lazım, arkanıza geldi.
Alt sağımız geldi abi.
Yok gösterme. Bayılma sakın ha.
Ben eve giriyorum ya. Lan beni nasıl görüyor?
Ağaçta yatıyorum abi. Yapacağım bir şey yok.
Ay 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 ay. Lan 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 lan.
Ağaçtan çıkmaya çalıştım bayılacağım.
Yunus gel.
Tamam, tuttum da. beş elli altı yok mu hiç?
Yunus burada.
üç x falan da gitti.
Ersin abi çok açılma.
Tamam tamam.
Tepeye açılıyor abi.
Tamam.
Nerede? Info versene bana.
üç x attım, üç attım
Ha gördüm.
Şurası abi.
üç varmış.
Bu taraf.
Yunus üç attım.
Burada gördüm.
Tamam, altı bırakacağım istiyorsan.
Oraya kadar koşmuş.
Ben çıkabilir miyim Ersin abi buradan?
yedi tane kitim var ha.
Yedi benden.
Kitim var mı Musab, vereyim.
Oo hiç yok. Hiç yok.
Gel. Bak üç kit attım, bir sağlık.
Arka.
Ha, ben çıkabilir miyim?
Bekle.
Arka da yaklaşıyor beyler, dikkat edin.
Evet. Yunus. Beni takip etmen lazım.
Abi duralım olmadı burada. Gidi gidiyoruz mu? Alanın ortasındayız bak.
Yunus. Ee,
Abi gitmeyin gitmeyin.
Gerek var mı riske?
yok bir yere gitmeyeceğiz. Buralardayız da hani Veox'u kurtaramıyoruz.
Yok nasıl?
Ağaçtayım abi. Kötü ya.
Aa,
Oğlum arka gelmesin ya.
abi vallahi.
Ersin abi o tek başına çıksın oradan bence,
Heh.
Aynen, bence toparlanalım buraya bak.
çıkabiliyorsa. Bir şey vermeyin.
Yerimizi
Veox bir taşın arkasında falansa sorun yok.
Ağaç abi.
ölümüne pus orada yat.
Aa beyler buradan ses geldi. Benim olduğum taraf.
Gir gir abi, içeri gir Ersin abi.
Abi aynen öleceksin ha.
Her yerde adam var, biz sana gelemeyiz. Talha sana nereden sıkmıştı?
Tepe abi. Şu taş kısmı. Sağ sıkmıştı da sağ oraya geçti işte.
Alanın ortasında.
Ben orayı şu an görüyorum. Çıkamıyor mu?
Denemiyorum ki abi. Deneyeyim mi?
Deneme deneme. Hayır çok açıksın.
Lan bu nereye gitti ya? Bir mermi attı yok oldu ya. Evde mi duruyorsunuz?
Hı hı.
Aynen, çok iyi abi. Şu an.
Hayda, eve geçmişler.
Gelemiyor musun sen? Bak bu tepe
Gelirim.
Talha bir dene ya.
en son vardı tarıyordu.
Dene dene orada kalma ya. Ben tepeye bakıyorum şu an, supportluyorum da.
Buraya güvenme abi.
Bak benim açımdan gösterirse sorun olmaz.
Neyse geliyorum ben. Veriyor alanı. Ben de. Yani. Arkadaşlar alanı bu şekilde alıyorsunuz. İşte ortaladım.
Kaldım orada.
Eyvallah.
Birini vurdum abi.
Oy alanı ortaladık.
O evi bırakmayın ha.
Abi sen de alandasın değil mi?
Ben ortadayım kardeşim. Ortaladık derken kenardasın da sesin gelmiyor buraya. Eyvallah eyvallah.
Buraya bakıyorsan onu vurdum.
Talha şurada yatıyor. Yok biri daha var.
Ha, tamam.
Yukarı doğru koşuyor. Motor geliyor bize.
Motor. Sol. Kafa alabilir abi.
Ersin abi kapattı.
Ne geliyor ha? Biraz yedi.
Ersin abi nerede?
Dedim.
Bayıldı mı o Ersin abi? Bayılmadı.
Yok.
Bayıldı. Abi tepe geldi ha.
Gir gir içeri gir içeri gir abi içeri.
Kaçıyorum, kaçtım. Kaçtım.
Ersin abi içeri gel Ersin.
İçerideyim.
Motor geliyor şuradan. O ev alanda değil mi? O eve kapatacak galiba. Aynen.
Ve e, Yunus bizim bu taraf komple gelecek.
Aynen. Bir dakika. Direkt öldü. Ah be.
E bunlar ne oldu? Bunlar kite bastı.
Alan.
Talha.
Evet, evet abi.
Kitte.
Tepeye ne oldu? Tepe yok ha.
Kitte.
Aynen. Kite oturmuş olabilirler.
Bu tepe bitmiş. Abi yirmi dört saniye. Karşı tepeye koşalım mı? Çok açık koşacağız ama.
Biz koşalım ya.
Bana geleceksiniz.
Şimdiden gelelim mi ki?
Tabii tabii.
Ben koştum.
Çık tepeye kardeşim.
Ben sekiz saniye çıkıyorum.
Ama altta da bir tane adam bırakmamız lazım bizim.
Alan dışı ama. Yılanladım. Ben sağdan mı gitsek ya?
Benim yer iyi de alttan birisi gelecek. Bak şuraya biri durursa iyi olur ha.
Alttan neresi gelecek?
Aynen şuradan adam geliyor. Adam geliyor. Oradan adam geliyor.
Dikkat. Burası çok açık beyler.
Bak açık şuraya açık var mı yine? Oradan geliyor.
Beyler McLaren yatmış ha.
Geldi geldi. Orası geldi. Infoladığım yer. Bak şurada.
Hadi kardeşim.
Aa solda ses. Abi
Ne alaka lan?
O infoladığın yere vurdum Yunus abi. Bir de bayıldı.
nasıl ölmüyorsun?
Kit basıyor.
O da
Peki McLaren normal mi?
Ha?
Yo yo adam.
Şuraya birisi çıktı abi. O taşta. Sol, onun bir solundaki taş da var.
Şurada adam var bak. Şurada adam. Yanlış info. Şurada. Atamıyorum. Şu kaya.
Tamam var.
Ha siz alanda mısınız?
Evet.
Taş var abi.
Attım iyi bomba. Ee, o kit
Orada adam mı var abi?
Lan!
oyun alanına
Kayada.
Oha!
düştü galiba.
Abi arka tepemiz bir, önümüzden fazla ikidir.
Adam vurdu. Bana atarken başkasını vurdu.
Bekle. Ha. Tam supportluyorum seni.
Benim önümde de biri var.
Abi
Canı yok, canı yok Yunus.
abi nereye gidiyorsun abi hep beraber?
Bekle bomba atayım. Bekle. Bekle bombayı alayım ben ona.
Tamam git Aynen.
Orada değil mi? Aynen sen takıl.
Molotof atıyor bana.
Öldü öldü.
Süper. Abi burada bir tane daha vardı herhalde. Onu da vursak.
Aşağıda. Takım arkadaşı aşağıda.
Sağ tepe gelecek bak ha. Tepede bir kişi vardı.
Değil mi?
Smoke var mı aşağı?
No.
Ev var mı?
Var, ev var.
Şu var ya. Bak sislediler.
Geldi Yunus.
Sağ tepe vurdu bak. Tepe.
Burası öldü.
Öldü mü?
Son bir kulübe içi.
Lan Yunus. Adam işte oturacak galiba.
<clears throat> Son bir son bir.
Oha! İçeri nasıl gireceğiz?
Girmeyin abi, bomba yok mu? Sis atın abi. Fake verin. Adam çıkar. Fake verin istersen çıksın.
Lan nerede?
Bir bomba attım ben bir tane.
Son.
Dışarı mı çıktı?
Ya alana mı öldü? O kadar vurdum ya.
Alana verdi.
Beyler içeride miydi adam?
İçerideydi.
Ben nasıl hasar yedim?
Dışarı çıktı abi. Bana sıktı, ben ona sıktım, alana düştü.
Ha. Ah be. Neyse. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar artık yani hazırlık maçın <laughs> ikinci gününü de herhalde kapmış bulunuyoruz bence ya.
Yukarı bölgeden Doh'un killini çekmek isteyen oldukça fazla sayıda ekip vardı.
Ekran çekiyor.
Ve Ersin Yekin o ekiplerin bir tanesi.
Ekran veriyorum.
O ekiplerin bir tanesine mensup bir oyuncu olarak karşımıza çıktı ve e, e, Alfa ekibi de oyuna veda etti Fury ekibinin atışlarıyla şimdi. Vot Salvador kayanın arkasına doğru geçti ve Ox'a doğru isabetler var. Sol alt taraftan Karbon ve Pilot. Salvador devam etti. Salvador. Pilot kitlerini kullanmaya devam ediyor Karbon. Salvador'la hayatta kalırken Salvador'a gelen bir bomba. Salvador bu bombadan etkilendi ama yerde kalmadı. Şimdi sesini bıraktı önüne doğru. Yunus yaklaşıyor. Yunus geldi. Yunus'la Salvador karşı karşıya. Yunus'a doğru bir deneme. Yunus'un Ersin'in desteğini alması üzerine birazcık isabet aldıktan sonra bir sağlık eşyası kullandığını görüyorum.
Aynı canınız kalmış. Hatta on iki daha çok gitmiş ha.
Ufaktan bir molotof çıktı oraya doğru. Salvador'un molotofu. Bir bomba geldi şimdi Sal- Salvador'un üstüne ve Salvador yerde. Karbon. Takımının geride kalan son üyesi. Sol taraftan Sivaslı Fury'lere doğru bir baskı kurmak için uygun anı kolluyor. Sağa doğru geçti. Lvotlardan bir oyuncunun Fury'lerden bir knock almasını bekliyor kendisi.
Sivas ayağa kalktı, Yunus'u gördü. Yunus yerde kaldığı sırada Musab Yıldız hızlı bir şekilde rakibini gördü, atışını yaptı ve Kara ekibini de oyundan elemeyi başardı. Lvot Karbon yukarıya doğru üç x ile bir gözetleme halinde şimdi kulübenin içerisine girdi ve burada kendisine bir güvenli alan buldu.
Aa, alana bak ya.
<laughs>
Gerçekten de bir hayli ilginç. Ersin Yekin, Musab geldi, Leox geldi.
Hiçbir şey kalmadı elimizde ya.
Fury ikinci galibiyetine çok yakın. Karbon çıktı, Musab Yıldız'a bir sprey denemesi.
Baksana abi ya.
Ama Musab Yıldız'ın atışıyla birlikte
Nasıl gitti be?
Bir ya.
oyuna veda etti ve maçın galibi Fury oldu.